Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün de market alışverişiyle karşınızdayım. Geçen gün pazar alışverişim olmuştu. Bugün de tekrardan market alışverişiyle karşınızdayım. Hem de bunları gelin yavaş yavaş nasıl yerleştiriyorum birlikte yapalım. Marketten şöyle bir tane küp şeker aldım. Şunu şöyle koyayım çünkü burayı silmiştim. Şunların üstüne koyayım. Bir tane küp şeker, bir tane un aldım. Arpa şehriye, 2 paket makarna, bir tane kırmızı mercimek, bir tane yeşil mercimek, bir paket nohut, bir paket kuru fasulye, bir paket pirinç, toz biber, karabiber, 2 litrelik sıvı yağ, salça, domates salçası, çok sevdiğim Bim'in çilek reçeli. Bu arada aldıklarımız reklam değildir. Kendi bütçemiz ile alışveriş yaptığımız, eve yaptığımız alışveriş. Bir tane tatlı kırmızı toz biber, bir tane daha salça, 15'li yumurta aldım. Bir tane şöyle sallama çay aldım. Şöyle bir tane tavuk baget aldım. Bir tane kanat aldım. Bir tane kahvaltılık kaşar. İki tane de şöyle hazır kıyma aldım. Yaptığım alışveriş bu şekildeydi. Şimdi gelin bunları birlikte yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar bu tarz ürünlerimden kaplarda olduğu için bunları direkt silerek dolaba yerleştireceğim. Bazılarını da kaplarına yerleştireceğim. Hemen yüzey temizleme mendilimden aldım. Mis gibi de kokuyor. Şöyle bir en azından silelim. Bunları çünkü olduğu gibi dolaba koyacağım. Ben ürünleri alırken mutlaka son kullanma tarihlerine hep bakarım. Mağazacılıktan gelen bir alışkanlık diyelim. Sizlere de tavsiye ederim. Bunları hemen dolaba yerleştiriyorum. Yumurta kaplarının içinde yumurtam olduğu için bunları bu şekilde koymak zorundayım. Şimdi bu ürünlerimi kaplarına yerleştiriyorum. Şu an reçelimden de var. O yüzden bunu açıp yerleştirmiyorum. Olduğu gibi bunu da kaldırmam gerekiyor. Kırmızı mercimeğimden az vardı. Hemen fazlasını şöyle kaldıralım.
Bununla çorbalık yaparız. Aslında sıkıştırırsam sığar ama sıkıştırmak istemiyorum. Bunlar kaplar güzel oluyor. Hava daldırmadığı için bakliyatlarımda kurtlanma yapmıyor. O yüzden bunları severek kullanıyorum. Böyle fazla olanlar için de klipslerim var. Artan malzemeler için. Böyle artan paketlerim olunca da böyle kapatıyorum. Hava almasını engelliyor. Ve ilk önce bu ürünleri kullanıyorum. Sonra kutudakilere geçiyorum. Bunu hemen bu tarafa alıyorum. Şimdi bunların fazlalarını sonra yerleştireceğim. Hemen nasıl yerleştireyim? Ben şimdi bunun bir kısmını da haşlayıp difrize de atarım. Hazır elimin altında olsun diye. Kolay oluyor çünkü benim için öyle. Herhangi bir yemek ya da salatada kullanacağım zaman hemen çok kısa bir süre daha haşlayıp yemeğin içine katıyorum. Bakın bu da nohutum. Bunda da arpa şehriyem çok azalmıştı. Yani çorbada kullanıyorum ben. Yani poşet poşet saklamaktansa bu şekilde keşke böyle bir kiler dolabımız olsa, bakliyatlarımızı falan, baharatlarımızı daha düzgün bir şekilde görebilsek. Şimdilik ama yine dolapta çekmece içinde saklıyorum. Bu da arpa şehriyem. Buna da kuru fasulyemi yerleştirdim. Bu da kuru fasulye. Hemen bunun da fazlasını. Ben bunları 1-2 güne haşlarım böyle doğru difrize. Bu arada şunları yapalım. Karabiberim azalmıştı. Ben baharatları çok severim. Siz de sever misiniz? Evimde her tür baharat var. Yemeklerde baharat kullanmayı çok seviyorum. Böyle karabiberimi de doldurdum. Güzelce. Bunu da yerleştiriyorum. Daha geçen ay temizlemiştim ama yemek yaparken ister istemez ellerimizden bulaşık oluyor. Hemen kırmızı toz biberimi de koyayım. Şöyle. En azından böyle kendilerine ait kapları olunca dağınıklık olmuyor. Neyin nerede olduğunu biliyorsunuz. Bakın bu da kırmızı toz biberim.
Güzel güzel kutularda istediğiniz ürüne ulaşabiliyorsunuz. Bunlar fazla olduğu için, yani kapta olduğu için boşaltamayacağım. Normalde bunun da paketi var. Bunları ayrı bir yerde depolamam gerekiyor. Bunu da hemen tezgahımın altına yerine koyuyorum. Pişimlik. Bunları hemen bir pişimlik kullanırım yemek sırasında. Ama kıymalarımı mutlaka buzdolabı poşetine ayırıyorum. Şimdi hemen bakın böyle buzdolabı poşetimi koparayım. Böyle. Böyle alıyorum arkadaşlar. Ne kadar eğlenceli bir hale getireceğim. Çünkü bunlar çok iri kıyım oluyor biliyorsunuz. Yapabiliyoruz. Şimdi bakın bu etimi böyle yatırıyorum. Size de şöyle göstereyim. Bakın şimdi şöyle yapayım. Böyle poşeti patlatmadan gördünüz mü? Hem kıymayı ezmiş oluyorum. Hem de şöyle şimdi benim annem, teyzelerim hep kıymayı böyle küçültürler. Yani inceltip koyarlar ki buzluktan çıkarttıkları an hemen çok kısa sürede kullanım haline. Hatta şu aslında bu et dövme <laughs> aleti de ben şu an çok kalın çekim olduğu için kıymamı terbiye ettim böyle. Gördüğünüz gibi bunu da buradan bağlıyorum. Hop. Burasını da kesiyorum. Hiç sevmiyorum buzlukta o fışkıran poşet şeylerini. Bakın. Böyle hemen bir kullanımlık. Mesela sarma ya da yemek içine sadece o et lezzetini vermesini istediğim zaman bunun ortadan ikiye de bölüp kullanabiliyorum. Bu bazen yemek içerisinde kullanacaksam çok fazla geliyor bana çünkü. Ama atıyorum dolma, et köftesi falan yapacaksam bu bizim için yeterli. Şimdi hemen bunu yapıyorum. Şöyle. Gel sen yap. Gel. Vur bakalım. Eline vurma. Yavaş yavaş, tamam mı? Evet. Gördüğünüz gibi benim kızım da güzel güzel yapıyor teyzelere. Biraz daha hızlı vur. Heh. Şuraya da vur. Tamam.
Gördüğünüz gibi hazır ve nazır. Kırması çok kolay oluyor çünkü. Hani bazen diyorsunuz ki aa bu benim için çok fazla. Böyle ince halde paketlediğimiz zaman içinden istediğim kadar miktar kullanabiliyorum. Çünkü hepsini aynı anda kullanmıyorum. Açık ve net söylemek gerekirse çok fazla geliyor. Bu şekilde hava almamasını sağlıyorum. Şimdi bunu da böyle şöyle yapalım. Sen mi yapacaksın? Hı? Konuş bakalım. Hadi yap bakalım. Gördüğünüz gibi.
Yani bir dakika.
Böyle. Biraz yamuk oldu ama olsun. Sonuçta benim için aynı işlevi yapacak. Böyle paket içinde düzeltelim bari. En azından o boşluklar olmasın. Buradaki kuyruğunu da kestiğim zaman hop.
Gece bir daha mı kar yağacak?
Bilmem, olabilir.
Allah mı?
Teyzeleri, ablaları, abileri, burada kar yağıyor 2-3 gündür. Ama kar tutmuyor.
Hı hı.
Ve benim kızım buna çok üzülüyor. Diğer kızım da. Çok hızlı yağıyor, çok şiddetli yağıyor. Ama bir türlü kar tutmuyor. Kar tutmadığı için de oynayamıyorlar.
Ama arabalarla idare ediyoruz.
Evet, bir kere arabaların üstüne yağdığı için çıkarttım. Çünkü çocuklar görüyor ve gerçekten kar oynamak istiyorlar. Böyle. İkinci paketi küçük paketlediğim için biraz fazla oldu. O yüzden oradan üçüncü paketi de çıkarıyorum. Hop. Çünkü bakın bunları makineden çekerken gerçekten çok kalın şekilde çekmişler. Yemek yaparken de beni rahatsız ediyor. Bunu marketin merkezine mail atsak belki düzeltilir. Yavaş.
Gördüğünüz gibi kıymalarımı da bu şekilde paketledim arkadaşlar ve bunları şimdi doğruca buzluğa atıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basıp değerli yorumlarınızı da esirgemezseniz çok ama çok mutlu olurum. Kanalıma yeni gelen abonelerime hoş geldiniz demek istiyorum. Bana abone olarak ücretsiz destek olabilirsiniz. Sizin desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Kanalımın büyümesini ve ilerlemesini istiyorum. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Yeni bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.